Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyorum. Bak burada Poyraz, burada Tahir.
Merhaba. Oh my god.
Hadi oynayalım. Yenersin değil.
Yenilirsek bir şey demeyin. <gasps> Şarjım.
Şahin.
Tahir.
Hı.
Tahir.
Hı.
Oo, oha. Oğlum bunlar nasıl oynuyor?
Oha.
Ne diyor?
Saklandı ha, oraya gitti.
Of Osman.
Öyle
Ha. Ya şu iki saat öldüremedim. Osman sen neden e, Surge'ü seçtin?
Ne?
Surge.
Çünkü seç seçtim.
Çünkü
Frank'i seçseydim çok güzeldi.
Ben bu yıldız gücünden iste istemiyordum ya.
e, almasaydın Osman.
Bilmiyorum ki.
Başka yıldız güçleri de var Osman.
Uy.
Uy, dur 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 atmasaydın mal. Vur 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 vur. Hey bitti bitti bitti, yüzde yedidir, yüzde iki.
Elimize.
Bir, iki.
Osman vur. Bitti.
Ezikler.
Yendi.
Ezik.
O şeyden geldi.
Yendik. Arkadaşlar videomuz bu kadar.